Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet arkadaşlar, şöyle. Değnek dörtlüsü, Kupa kralı. Şimdi arkadaşlar bu kişi bir kere belli bir takım sorumlulukları olan biri olabilir gibi gözüküyor. Kimilerin belki de başka biriyle ilişkisi var ve siz zaten bunu biliyor olabilirsiniz. Ya da işte bir ne bileyim ailesinin bu kişinin böyle bir ağzına baktığı biri olabilir. İşte eve para getirsin de ilgilensin dediği biri olabilir. Bir takım bir yerlerde bir sorumluluk sahibi biri olabilir gibi gözüküyor. Patron konumundaki biri de olabilir gibi arkadaşlar, işveren. Ya da çevresinde hep böyle, belki kendisinde süper olanakları yok ama hep çevresinde bir tık böyle diğer kişilerin de hani sence ne yapayım işte bilmem, herkesin çaresine böyle derdine bir çare bulan hani o tarz bir yapısı da olabilir. Hani babacan mı desek öyle bir enerjisi olabilir kimilerinin arkadaşlar. Ama tabii ki diğer kartlarla çok daha iyi anlayacağız. İstemese bile kendi bu sorumluluklar içerisinde buluyor olabilir. Tabii bu kadınsa yine aynı şekilde. Valla bu kişi şu an için gerçekten belli bir takım sorumluluklar hayatında, belli bir takım şeyler inşa etmeye çalışma ve bununla ilgili bir güç, bir dayanıklılık testinden geçiyor olabilmekle birlikte az önce dediğim gibi hani gerçekten de hayatında hani işte sence ne yapmalı, sen tamam ben hallederim, tamam onu bırak, onu ben de onu da hallederim gibi de yine genel itibariyle böyle bir karakteri de olabilir çevresindeki insanlara yaklaşımı olarak da sevgili arkadaşlar.
İlişkiler konusunda özellikle geçmişte sizle ya da başkasıyla kalp kırıklığı yaşamış biri olabilir. Ve ilişkiler konusunda atıyorum hayatının diğer alanlarında belki çok güçlü ama ilişkiler konusunda tereddütleri var. Ya da ne bileyim bir yerde evet bir işveren, evet işi gücü var. Evet herkes çevresi tarafından ona danışıyor vesaire. Ama ilişkiler konusunda denemekle ilgili tereddütleri var. Özellikle bir ayrılık aşamasından geçiyorsanız arkadaşlar, şu an için kendine bir hayat, bir düzen kurmaya çalıştığı ve sizinle birlikte tekrar deneme konusunda da yine gelgitlerinin, tereddütlerinin olduğu bir süreç içerisinde olabilir gibi gözüküyor karşınızdaki kişi. Aslında bakın sizinle sohbet etmek istiyor. Sizinle karşılıklı adımların olduğu, karşılıklı işte sözlerin söylendiği, iletişimin olduğu bir şeyde olmak istiyor. Bir diyalog halinde olmak istiyor sanki bu kişi. Ya da işte tamam ben emek vereyim ama o da versin. Karşılıklı bir özveri belki, karşılıklı bir gülüşün paylaşılmasından birbirinizle ilgili düşüncelerinizin paylaşılmasına kadar. Sanki böyle bir hareket ve iletişim içerisinde olmak istiyor gibi arkadaşlar bu kişi. Burada sizden bekliyor olabilir ilk adımı. Çünkü isyankar diyebileceğimiz bir kartla çıktı. Tavırlarını size göre belirlemek istiyor olabilir. Ama bu gelmezse ama ben de konuşmam. Bakın burada bir karşılık arayışı vardı hatırlarsanız. Bir bakalım. Onu tanımanızı istiyor. Ya nasıl bir şey biliyor musunuz arkadaşlar? Benim farkıma varsın, beni affetsin, o bana gelsin, çıkma teklif etsin. Ya da o da bir şeyler yapsın, hep ben yapmak durumunda değilim. Gözünüzde tanınır olmak istiyor. Hatta belki de zaman zaman böyle saçma çırpınışlara da giriyor olabilir. Hani böyle ergenken vesaire atıyorum erkekler kızların dikkatini çekmek için öyle takla atarlar, bir şeyler yaparlar yani. O tarz konumlara kendini sokanlar da olabilir arkadaşlar. Ama geneline bakacak olursak sizin tarafınızdan görülmek, tanınmak, sevilmek, affedilmek senaryonuza göre böyle bir şey istiyor bu kişi. Ve ilerlemek istiyor sanki.
Bakın bir yıkımı toparlamak istiyor ya. Ya başlamadan biten ya da bitmiş bir ilişki olabilir aranızda ve bu kişi bunu düzeltmek aslında istiyordur ama karşılıklı enerjilerle, karşılıklı enerjiler olmadığı takdirde ona göre isyankar enerjisini devam ettiriyordur. Niye beni affetmiyor, niye beni görmüyor gibi. Hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa da bu kişi şöyle diyor olabilir. Hatta sorumlulukları olan biri olabilir dedim ya arkadaşlar. Aa, yetti artık ya. Hani bunu aldım artık bu hayattan. Ben şu kişiyle ilişki yaşamak istiyorum yani sizinle. Ne bu böyle aileye bak, şeye bak, işçiye bak, şeye bak. Ya da hayatım şöyle böyle, aşk yok bilmem ne. Sizinle bu hayatındaki o enerjiyi düzeltmek istiyor olabilir. Ama birçoğunuz için sanki ya başlamadan biten ya da bitmiş bir enerji var gibi. Evet. Bakın kupa ikilisi. Bu kişi sizi ruh eşi olarak görüyor arkadaşlar. Aranızda çok farklı, derin bir bağ hissediyor bizim açılımımıza göre. Çok büyük bir çekim gücü. Ayrılık mı yaşadınız? Tereddütler olabilir ama bu duyguyu o şey yapmaz yani. Bu başka bir şeydir. Onu zorla içinizden atamazsınız. Ya da hayat çok sıkıntılı vesaire mi? Siz içindeki belki de ona iyi gelen tek şeysiniz, sizi düşünmek. Böyle bir enerji sanki arkadaşlar. Belki sebebini, anlamını bilemediği bir şekilde bir yakınlık hissiyatı. Duygular karşılıklı mı diye merak ediyor. Siz de onu acaba istiyor musunuz? Acaba duygular karşılıklı mı? Öyle gibi geliyor ona ama yine de böyle bir adını koyamıyor. Ya da işte ayrılıksa siz de tekrar denemek ister misiniz? Olur mu acaba ikinizden bir şey? Sanki bunu kafasını anlamaya, çözmeye çalışıyor gibi arkadaşlar. Şöyle devam edelim. <coughs> Pardon. Bakın çok büyük bir hırs, tutku, arzu, bunları harekete geçirmekle ilgili, hayata dökmekle ilgili belki de böyle bir azimle, hırsla vesaire belki de peşinizden şu an için gelmiyor olabilir. Bunu yapması, yapmaması gerektiğiyle ilgili her açıdan bakarak değerlendirmeye çalışıyor olabilir belki ama bu bağı çok kuvvetli hissediyor gibi.
İlişkiler konusunda belli beklentileri olan, belli sınırları olan biri olduğunuzu düşünüyor olabilir. Hani bana şunu karşılarsan tamam olabilir gibi bir beklentiniz olduğunu düşünüyor olabilir. İşte kalbinizi mi kırdı? Önce gelip özür dilemelisin mesela gibi. Bakın sizi üzdüğünü düşünüyor ya da belki de siz de başka bir aşkın üzüntüsünü yaşıyorsunuz şu anda. Ama kendinizi toparlama konusunda kararlısınız. Güçlüsünüz. Yaşadığınız acılar sizi güçlendirmiş. Şöyle diyor, belki o da başkasıyla acı çekti geçmişte. O yüzden mi soğuk davranıyor acaba? Ya da kırılmaktan, incimekten korktuğu için belki de o yüzden mesafeli davranıyor. Ya da evet onu kırdım ben geçmişte ve şu anda kendini iyileştirmekte kararlı. Böyle birini görüyor size bakınca arkadaşlar. Bakın potansiyel, yani tam anlamıyla tırnak içerisinde başarılı. Tam anlamıyla tırnak içerisinde sınırsız güç, değerini bilen, ayrılık mı ilerlemiş ya da işte ayrılık yani hiç geçmişiniz yok mu? Kendi kıymetini, değerini, potansiyelini bilen ve kendini üzmemeye son derece kararlı ilişkiler konusunda gibi gibi birini görüyor sanki size bakınca. Aranızda iki sayısı özellikle önemli arkadaşlar, ikili vadeler. Aranızda çok yoğun bir telepatik bağın olduğunu söyleyebiliriz. Karşılıklı bir etkileşimin, arada uçuşan titreşimlerin olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu kişi bir şey arıyor ya. Bir çıkış yolu. İçgüdüler, rüyalar, sezgiler aracılığıyla. Parlak bir fikir, bir fırsat, görülebilecek bir fırsat. Bunun peşinde sanki. Hani kafasına bir ampul yanması gibi. Ne yapılabilir? Ne yapmalıyım? Aynı zamanda bu kişiye ilham veriyorsunuz arkadaşlar. Sizi düşünüp düşünüp romantik şarkılar dinliyor olabilir. Yeteneği varsa söz yazıyor olabilir, beste yapıyor olabilir ama tabii ki bunlar çok uçuk örnekler. Ama hani bu kişinin hayatına sanki nasıl ilham veriyorsunuz? Sanki melodi veriyorsunuz arkadaşlar. O bağ, o biliyorsunuz işte müzik notaları dedim. Hepsinin bir frekansı vesairesi vardır. Ve iki şu anda dikkatimi çekiyor. Bakın. Bu bağı, o müziksel bağı çok yoğun hissediyor sizinle ilgili. Ve dediğim gibi belki de siz farkında olun ya da olmayın, size ithaf ettiği şarkılar olabilir.
Aa, size bakınca da aynı şeyi görüyordu. Ambition kelimesiyle birlikte arkadaşlar. Bunu sevmiyorum biliyor musun? Ha, İngilizce vesaire ama söylemek zorundayım yani. İkinizde de aynı şey var. İkiniz de bir kere sizde dediğim gibi işte kendini kurtarmak, hayattaki hedefleri vesaireyle ilgili bir hırs vesaire işte böyle bir azim görüyor sizde. Ama onun da sizinle ilgili duygusal anlamda bir şeyi var sanki. Özellikle sosyal medyadan vesaire bakın sizi takip ediyor olabilir. Böyle harıl harıl sizi araştırıyor olabilir. Ya da ikiniz de belki atıyorum kariyer odaklı insanlarsınız. İkiniz de hayattan beklentileri var ama duygusal bir bağ da var. Evlilik. Vallahi bu kişi sanki sizinle ciddi bir ilişkiye girmeyi kafasına koymuş gibi gözüküyor arkadaşlar. Ya da bir bağ içerisinde olmaya ilk etapta tabii ki. Başka sorumlulukları olabilir. Başka yerine getirmesi gereken yükümlülükleri olabilir. Ve bu yükümlülüklere rağmen ama ezgiyi sizinle hissediyor olabilir arkadaşlar aynı zamanda bakın. Tamam, onları yerine getirmeliyim. Atıyorum bu benim kariyer hedefim. Atıyorum evet aileme bakmak zorundayım. Atıyorum evet bir işverenim. Sadece bir ya da iş bulmalıyım. Tamam orası eyvallah. Ama müziği seninle hissediyorum. Bakın böyle bir enerjide arkadaşlar bu kişi. Evet, bir inziva ile belki kendine göre doğru yolu bulmak istiyor olabilir arkadaşlar. Evet, kararlarını vermeden önce acele etmek istemiyor. İki tane büyük arkanımız var. Bir inzivada kalarak o içsel ışığıyla birlikte en doğru kararı verebilmek istiyor bu ilişkiyle ilgili. Bir netlik arayışı içerisinde arkadaşlar. Ne yapmalıyım? En keskin, en net, en yapılması gereken, takip edilmesi gereken fikir ya da düşünce nedir?
Bunu yaparken zaten inziva biliyorsunuz, uzaklaşma. Hani belki atıyorum işte şu anda ayrılık yaşıyorsanız, evet şu an için böyle bir sanki ayrılığı kabullenmiş bir enerjiyle olabilir. Sanki bakın arkadaşlar, bu ilişkiyle ilgili bir kere size hata yapanlar varsa eğer içlerinde, sizin şefkatinizi almakla ilgili ikinci bir şansla ilgili neler yapmalıyım konusunda bir inzivada kalarak öncelikle yanınıza gelmeden önce düşünmek ve doğru karar vermek istiyor olabilir arkadaşlar. Ama sanki ne var biliyor musunuz? Burada da zaten bakın bu kelime vardı. Sizin de ona karşı duygularınız var mı? Yok mu? Bunu öğrenmek istiyor kendine göre. Bunun cevabını bulmak istiyor olmakla birlikte kimileri biraz daha inzivada kalayım. Bu arada karar vermeye çalışırken bir yandan da onun hareketlerine göre de hareketlerimi de belirlerim şeklinde bu ilişkiyi besleyip beslememe konusunda arkadaşlar öncelikle kararını bu şekilde inzivada kalarak vermek istiyor olabilir. Şu anda biraz belki sizinle ilgili olmayabilir direkt bu, size yansıması olabilir. Böyle bir kavgalı, gürültülü, dağınık, mücadele, böyle bir enerjisi var bu kişinin arkadaşlar. Eğer şu anda ayrılıktan geçiyorsanız bir yandan bu ayrılığın etkisini çok hissedip ama egosundan taviz vermiyor olabilir. Hayır, hiçbir şekilde geçmişimiz yoksa demiştim ya bu kişinin bir takım sorumlulukları olabilir diye. Oralarla bir mücadelesi olabilir ve bu durum size ister istemez yansıyor olabilir arkadaşlar. Dengesi bozulmuş vaziyette bu kişinin şu an için. Sarsılmış vaziyette. Belki de para kaybı yaşıyor. Bunu gurur yapanlar da olabilir bakın. Hani bunu göstermek istemeyenler. Ya da işte zaten ayrılık yaşıyorsanız bundan gerçekten etkilenmiş vaziyette. Ama şu an için göstermemeye çalışıyor olabilir. Sanki böyle bir burada şey var arkadaşlar, çok çok küçük bir kısmı başka bir dişil enerji yüzünden sizden uzak durmak ya da sizden ayrılmak zorunda kalmış olabilir. Ki bu bir anne figürü de olabilmekle birlikte bu kişinin gerçekten hayatın bu dönem yerine getirmesi gereken, beslemesi, büyütmesi gereken, en başta kendine bakmakla ilgili, kendine bir düzen kurmakla ilgili, işverendir, örnek veriyorum işi sıkıntılıdır. Hani bu tarz kavgaları, mücadeleleri olabilir, ekmek kavgası vesaire deriz ya. O tarz sorunların olduğu bir süreçte olabilir ve bu süreç ister istemez ikinizin arasındaki duruma yansıyor olabilir.
Kaçış. Evet bakın. Şu an için ya hayatındaki o sıkıntılar yüzünden sizden kaçıyor ya da ikinizin arasındaki bir kavgaysa bu ilişki aslında ya da ayrılıksa ya da ne bileyim belki ondan uzak durmanızsa bu kişi aslında bundan fazlasıyla etkileniyor. Fakat egosu yüzünden bununla yüzleşmek yerine kaçmayı tercih ediyor şu anda arkadaşlar. Uyguluyor. Kafa karışıklığı var. Bakın kendini çok büyük baskı, yük, stres altında hissediyor bu kişi. Sanki bir şey bekliyor, o beklediği şey gelmiyor bir türlü. Dediğim gibi geçmişiniz yoksa belki işiyle ilgili bir gelişme bekliyor, o bir türlü gelmiyor. Dolayısıyla hayatımız sadece aşktan ibaret olmadığı için buradaki enerji aşk hayatına yansıyor olabilir. Ya da birlikte bir geçmişiniz varsa belki sizden bir şeyler bekliyor, o gelmiyor, hepten strese giriyor olabilir. Böyle bir durumda sanki. Düşünceler, düşünceler, düşünceler. Bütün bunların beklemek, kafasında belki de kurmak, bunlar arası altında böyle bir ezilmiş vaziyette şu anda bu kişi arkadaşlar. Sıkıntılı bir enerjisi var. Hep belki de kötüyü düşünmek. Evet ya, valla arkadaşlar açıkçası bu kişide birazcık iş, para, eğitim, kariyerle ilgili sıkıntılar var ya da sorumluluklar var ve buradaki enerji ister istemez ikinize yansıyor gibi ya. Ya da ayrılık yaşıyorsanız bu kişi bu durumdan gerçekten çok etkileniyor. Kendini toparlamaya çalışıyor ama toparlamakta zorlanıyor gibi. Böyle bir durum. Başlamadıysa dediğim gibi hayattaki sorumluluklar vesaire bu kişinin hayatına çok etkili şu an için size yansıyor. Ayrılık yaşıyorsanız gerçekten kendini toparlamaya çalışıyor ama zorlanıyor gibi. Bakar mısınız? Bir iyileşme sürecinde ya da bir şeyleri düzeltmeye ya da iyileştirmeye çalışıyor şu anda hayatında. Ama zorlanıyor. Çok zorlanıyor arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.